Vanlı hemşerilerimizin ulaşımlarındaki zorlukları aşmak, onların hayatlarını, yaşamlarını kolaylaştırmak için tam yirmi yedi tane otobüsümüzü e, belediyemize kazandırmış olduk. E, yaklaşık da yetmiş üç milyon e, buna para harcamış olduk. E, İnşallah bundan sonraki ulaşım hizmetlerini daha rahat, daha konforlu bir şekilde Vanlı hemşerilerimize vereceğiz. Şoförlerimizle de buluştuk. Onlara da kazasız, belasız hayırlı yolculuklar diliyorum. Otobüslerimizin de Van'ımıza, Vanlı hemşerilerimize hayırlı, uğurlu olmasını diliyorum. Ee, inşallah daha güzel yolculuk yapacak diyoruz Vanlı hemşerilerimiz. Memleketimiz hayırlı uğurlu olsun. Ee, yaklaşık yetmiş üç milyon lira e, para harcamış olduk ama e, güzel bir hizmet oldu. Çünkü ulaşım önemli bir hizmet. E, belediyenin de alanları geniş. Ee, İnşallah bu hizmetler artarak da devam edecek.
Bismillah, Allahu Ekber. Bismillah, Allahu Ekber. Bismillah, Allahu Ekber. Bismillah.
Nasıl, memnun mu vatandaş?
Memnunum Sayın Valim.